Herkese selam. Bugün vlog çekiyorum. Hmm, şimdi böyle bir şapka taktım. Kahvaltıya gideceğim. Kahvaltı hazırmış bile. Şöyle. Bu. Güzel bir patatesli yumurta. Şöyle bir salata. Bu neymiş? Bu tahin. Şunlar zeytin peyniri falan.
Yani sadece
Böyle zeytin. Bu da kardeşimin. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Hı hı.
ben bir tarafın havası.
Arkadaşlar şeyimi bitirdim. Yemeğimi ama şu domatesle <laughs> kalsın, bunu yiyeceğim. Şimdi Ecrin Su Çoban izleyeceğiz. Aşağıya etiketleyeceğim. Biraz izleyip geliyorum. Evet, odama geldim. Odam biraz dağınık. Şimdi buraları falan toplayacağım. Ve artık videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Evet, şimdi odayı topladım. Arkadaşlar biraz derslerim olduğu için ben kapatıyorum. Yarın yeni bir vlogla karşınızda olacağım. Hoşçakalın.